Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi custom room. Sadece odada dört kişi var. Bunun da başlıktan da okuduğunuz gibi bir sebebi var. Az sonra, muhtemelen bir on on beş dakika sonra bu gördüğünüz uçağın seviyesine çıkacağız.
Ama oha ya!
Birazdan bu gördüğünüz uçağın seviyesinde biz olacağız. Ama altımızda uçak olmayacak. Yanlış duymadınız ha, vallahi billahi.
İnandım inandım tamam.
Yani dördümüz de bu uçak seviyesine kadar yükseleceğiz. Bir dünya rekoru kırmayı planlıyoruz.
Sen o soldakini atla, ben sağdaki şeyi atlayayım.
Tamam. Arkadaşlar şimdi hepimiz haritanın belirli kısımlarına dağıldık ve bildiğiniz gibi küp olayımız var bizim. Runik modda olan ve hala bu modda da bize birlikte gelen şu gördüğünüz küp var ya, blok siper diye. Mesela biz bir siperi yere koyduğumuzda bu bizi yükseltiyor. Böyle böyle pıt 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 koya koya az önce gördüğünüz uçağın yanına çıkacağız.
Beyin bedava.
Buraya çıkmak hiç kolay olmayacak. Yani daha bunların ekstra şeyleri falan da olacak. Çok fazla challenge challenge da katacağız biz bu işin içine. Dediğim gibi herkes haritanın bir tarafına dağıldı. Blok siperleri toplayıp ortada buluşup dünya rekoru olan P U B G Mobile Erangel'ın en üstüne çıkacağız. En üstünden size bir merhaba diyeceğiz. Biz böyle blok siperleri toplayıp gelelim. Biz burada amelelik yaparken lütfen sizler de videoyu izlerken bir böyle beş saniye ayırıp bir like atmayı ve abone değilseniz abone de olmayı unutmayın. dört yüz bin abone de alacağız. Bunlar abone olmuyor ha Oğuz abi.
Aa, olur mu öyle şey ya? Gençler haydi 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 herkes abone olsun.
Eyvallah. E şu an herkes abone oluyor.
Herkes.
Hadi.
Şey diyeceğim, markette alınmıyor değil mi?
Yok sanırım alınmıyor. Hiç bakmadım ama.
O alınıyorsa çok güzel olur.
Bize bir dört yüz beş yüz tane lazım toplamda.
Rahat.
Hepimiz toplarız bence rahat. Arkadaşlar bu arada gerçekten çok zahmetli bir video. Mesela biz şu an nereye atlamıştık? Bu büyük yere geldik. Silah şey bulamadık. Blok siper bulamadığımızdan dolayı buraya kadar geldik. Burada bulabildiğimiz kadar blok siper bulup buradan sonra gideceğiz. Yani ortada büyük bir emek var. Lütfen yani, yani siz biliyorsunuz mevzuyu. Neyse bir daha söylemeyeyim. Arkadaşlar herkes bir info. Bende şu an altmış iki tane var.
Bende yetmiş beş var.
otuz.
Bende seksen var.
yetmiş beş. Wow, Oğuz abi benim çok çalışmış ha. Aşkım sen?
Öyle.
otuz.
otuz. Ya oo, bu ne ya?
<chuckles> Ay bulamadım ki bir türlü.
Arkadaşlar buraya kadar kaç dakika oldu izlediğiniz bilmiyorum ama biz oradan da çıktık, buraya geldik. Burada da birazcık toplayacağız. Şu an elimizde bende yüz tane var. Diğer Oğuz abi de Göksu de orada, burada da iki yüz tane falan vardır toplam. Belki de daha fazla. Çok ufak daha toplayıp artık gidip yavaştan uçağa doğru çıkmaya başlayacağız.
Sen başla mesela, ben altta kalayım, toplayayım getirsem gerçi veremem ki topladıktan sonra.
Ya üstte nasıl yetiştirirsin?
Aynen.
Ne yaparsın? Sen benim yanıma gule yaparsın. <laughs> Verirsin aşağıya inersin.
Aynen. <chuckles> Şey var ya, fırlatma topu, ona binerim zıplarım. <chuckles>
<laughs> Havada böyle elime dokunursun.
Aynen aynen.
Verirsin. <laughs> Böyle bizim biraz da yüksek bir yerden başlamamız lazım. Mesela aha Şu tepede başlayabiliriz.
Tepelerden.
Georgopol İnşallah Georgopol tepeye verir abi.
Alanı George. Aa, yürü yürü, en mantıklısı. Şu, şu karşıki dağlara gidelim, oradan başlayak. Arkadaşlar şimdi biz bir dünya rekoru denediğimiz için bizim fiziksel yaptığımız şeylerin dışında zekamızı da kullanmamız gerekiyor. Şimdi mal gibi gidip şuradan başlasaydık biz dikmeye daha fazla siperler boşa gidecekti.
Marked a location.
Biz de Erangel'ın en yüksek tepesi olan Georgopol'un, yani bundan yüksek tepe varsa da bilmiyorum. Georgopol'un tepesine geldik. Buradan başlayacağız. Buradan itibaren zaten uçak bunun beş metre üstünden geçiyor. Buradan itibaren dikmeye başlayacağız artık. Alan da bu tarafa verirse mis gibi. Yavaştan herkes toplanıyor. Herkes toplamda bir yüz tane falan getiriyor. Toplamda bir dört yüz elli beş yüz tane blok siperimiz var. Zaten bir tanesine üç tane gittiği için bayağı bir yükseğe çıkacağız. Harbi diyorum, dünya rekorunu bu videoda kıracağız. Hadi sizi bekliyorum be adam. Gelin. Ucunu attı. Şu ucundan başlayalım. Tamam, burası olmadı. Bir on on bir yirmi otuz tane siper kaybımız var ama olsun. Bir şey olmaz. Ee, şu ara, alanın ucundan başlayacağız. Aa, orası da çok mu ya? Orası alan mı aşkım?
Alan burası.
Tamam, oradan başlayacağız. Oradan itibaren artık dikmeye baş. Buradan itibaren dikmeye başlıyoruz. Nerede kaldınız abi? Hadi be.
Geldik geldik.
Aa, tam burası. Buraya dikilir mi? Kaç tane topladın sen? Ema, amele seksen.
seksen.
Güzel. Bir dakika ama benim şunları bir bırakmam gerek. Çok fazla yer taşıyorum.
Bu gök.
Kitler kalsın.
Sen ne kadar şey varsa hepsini bırak abi.
Abo, her şeyi bırakmam lazım. Biz bunu
Abi olmazsa biz sana veririz geri yukarıda.
Biz bunu hiç düşünmedik. Ben bu kadar daha alabiliyorum. Neyse bir süre sonra bak ben yüz kırk beş tane alabiliyorum. Bir süre sonra başkası devam eder. Bir süre sonra başkası devam eder. Tamam.
Okey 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 öyle yapalım bence de.
Uçak nereden geçti? Tam buradan geçti. Hadi bismillah. Gelin abi yanıma, başlıyoruz. Beraber. Düşen büyük maldır.
I need a weapon.
Gelin abi.
Ama alan değil. Alan değil.
I need a weapon.
Gel gel aşağı şu tepeye gel abi.
Ah be oğlum ya.
Aynen.
Şey yapın abi. Yan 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 yana. Heh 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 böyle. Hadi bismillah bir başladık. Oğlum zıplamayın, düşeceksin lan.
Abi yan koyarsak olmaz ki ama bir, bir daha düz koymayı denesene bir böyle.
Deniyor.
Tam.
Aa, koyuyor koyuyor koyuyor.
Oluyor işte.
Tamam.
Oluyor.
Tamam.
Oy. <chuckles>
Oğlum çok güzel oluyor. Birinin bunu alttan bir görselini alması. Aşkım O
Efendim.
En son bir
B S'i açıp burayı kayıt alsana aşağıda durup. Ha, böyle koya koya gideceğiz ama bir dakika abi, Göksu bir insin, ondan sonra koymaya devam edin.
Dur ben ineyim.
Çabuk Göksu atla.
Tamam.
Bayılma bayılma abi.
Oha.
Tamam, burayı kayıt al aşkım sen de bir yandan.
Bekle.
Burayı da ekstra bir ikinci göz olarak görürsünüz.
Hazır.
Abi seri seri koyalım hadi.
Hazır ben oturtturdum.
<laughs> Ana ne oldu?
Hazır ben oturdum. Dur benden sonra. Aa koyamıyoruz daha başka.
Burada konuşlandırılamaz. Ya yapma.
Aa.
Ben sana ben size dedim ki.
Ha uçak seviyesi abi işte. Dur uçağı buraya kadar geliyor. <chuckles>
<laughs> Ağlayacağım. Çok büyük hedeflerim vardı. Abi deneyek ya. Olmuyor mu ya?
Help!
Al işte.
O zaman abi ne yapalım? Abi hemen atlamasaydın ya.
Ya Mehmet bu video çöp ben ama ben sana dedim ama.
Arkadaşlar buradan itibaren koyulmuyor. Baksana Göksu Oğuz abi de vurdu. Kendisi de düştü. Oyunu bozdu. Ver lan şu silah.
I need a weapon.
Silah ver silah. Neyse o da öldü. Ya bak.
Buradan en fazla buraya kadar çıkabiliyoruz.
<chuckles>
Uçak zaten bizim bir başımızın bir beş metre üstünden geçiyor. Yani biz buradan değil de şu yukarıdan koymaya başlasaydık,
Tabii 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 tabii.
Marked a location.
oradan koymaya başlasaydık emin olun ki daha yukarı koyardık. Tam uçağın mesafesini. <laughs> Ya olmadı oğlum. Fail oldu ya.
Nasıl fail
<chuckles>
Vallahi fail oldu ya.
oldu?
Baksana. Niye buradan sonra koyulmuyor ki? Adamlar bunu düşünmüş mü? Vallahi düşünmüş.
E, ben de
Harbiden.
Ben buradan düşersem bayılır mıyım?
ama ben dedim.
Arkadaşlar maalesef P U B G Mobile'de bizim düşündüğümüz gibi düşündüğü için e, yapacak bir şey yok. Ömer sen atlasan ölür müsün? Neyse küpler kırılıyor zaten. Küpler kırılıyor, biz havada kalacağız büyük ihtimalle. Ananı! Ananı! Arkadaşlar bu fail oldu. Biz şimdi tekrardan inip tekrardan toplayıp bu defa Erangel'ın en yüksek tepesine gidip oradan itibaren koymaya başlayacağız. Koymaya çalışacağız. En fazla ne kadar dikebileceğiz bari onu görebilelim.
En kötü ne yapacağız?
Heh.
Hepimiz tek tek dizeceğiz yan yana.
Olabilir.
Herkes ke herkes kendine toplayacak.
Mantıklı çünkü zaten üç seviye çantayla bile yüz kırk beş tane alabiliyorsun sadece.
Aynen öyle.
Doğru, tamam. Biz yeni odaya geçip gelelim.
Hadi o zaman.
Arkadaşlar şimdi hepimiz toplandık. Uçağı görüyorsunuz. Uçak şu mesafede. Biz burada orakları, tavaları falan da topladık ve şöyle bir challenge yaptık. Herkes kendi siperini böyle dizecek. En üstte çıkan kazanacak. Ekstra olarak alıp birbirimize tava, levye, şef, şemsiye, bu gördüğünüz kılıç mılıç bunları fırlatacağız. Ekstra bir eğlence olsun. Ama bende niye çıkmıyor? Benim şey bozuk ha, emoji.
<chuckles>
Taht çıkmıyor.
<chuckles>
<laughs> Başka bir emoji yap abi. Ananı. Bak bak.
Abi alanda.
Lo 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 lo. Oğlum çok güzel özellik ha. Şuradan
Aşiret düğünü.
<chuckles>
düşman bizi şurada görse bunlar kendine bunu yapan bize neler yapmaz deyip karışmaz. Ananı. Ama abi biz Ko Aa <laughs> hani
Üçümüz de birbirimizi vuruyoruz şu an.
<chuckles>
Ya.
kopyalayınca bizimki fake olduğu çok belli oluyor. Elimizde silah yok çünkü.
<chuckles>
Neyse haydi haydi. Siz benim hepimizin hepimizin düşmanı. <laughs> Hepiniz benim düşmanımsınız, tamam mı?
<chuckles> Tamam, ben buradayım.
Ha, ben de buradayım. Ben buradayım. Hadi üç deyince başla. Ama haksızlık var.
<chuckles>
Gır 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 gır.
Ya Göktuğ.
Haksızlık var baba. Haksızlık
Ya
Kıran top kıran.
var.
Ha,
kır kır.
Hayır.
zaten az var elimde ya.
Bana ne ya? Herkes yerini alsın.
Hadi hadi ben ben buradayım. Ben buradayım, gelme.
Ben de buradayım.
Herkes yerini alsın. En yükseğe çıkan kazanır. Ondan sonra tava versus atacağız.
O abi haksızlık var. Sen gel buraya, sen gel.
Bir.
Senin yerin yüksek.
Lan ses kes kesin, ses kesin besle. üç, iki, bir başlar.
Bir, iki.
Ama bu yanıma geldi.
Eee?
Anam anam anam. Bismillah bismillah bismillah.
E
Ananı avradını.
E, ben bunu koyamıyorum.
Çok çıktım.
Benimki koymuyor.
Benimki de koymuyor.
Bir yere koymuyor.
Oha. Ben kazandım. Oğuz abi başka bir yere koydurtacaksın. Lan karı. Ah.
Abi bu benden yükseğe çıkıyor.
Efendim.
Selamünaleyküm. <laughs> Şimdi başlama. V S şimdi başlama. Şakasına vurdum. Şakasına vurdum.
Ben de sana vuracağım şakasına, bekle.
<laughs> Ama değmedi ki.
<chuckles>
Değmedi ki. Değmedi aşkım dur.
Ha, şimdi anladım ben.
Ya şunlara bak hala nerede nelerle uğraşıyorlar.
Yo yo, tamam.
Dur. Ekip olalım, ekip olalım. Önce onları vuralım.
Oh.
Hayır, bir dakika biz de çıkalım. Öyle.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi herkes sınıra çıktı. Oha, o nasıl bizden yükseğe çıktı lan?
Onun daha çok varmış.
<chuckles>
Bir dakika.
Aha.
Bir şey deneyeceğim. Hayır bekle.
Evet evet başla hadi ya.
Bekle, hayır hayır bir dakika abi, bir dakika. Benim bir planım var.
Aa bak Mehmet abi yer açtı şu an. Bütün hepsi şey gidecek.
Aa ben boşa boşa attım hepsini.
Aa.
Ama bu e- ekip mi biz?
Hayır hayır ne ekibi?
Ekip yok mu?
Yok.
Ya ekip değil miyiz? Ekip sanıyordum ben.
Kör gözünü sikeyim he mi?
<laughs> Yanında durdu.
<laughs> O kafasına yedi Oğuz abi. Vuracağım.
<laughs>
Yok yok.
O ne? Ananı avradını. Aa benim bir tane kaldı.
Ah.
Bunu havada tutamam mı ya ben?
Geç oldu abi.
<laughs> Ya bir şey diyeyim mi? Aa!
Ya hayır, molotof yok.
Molly ne? Molly'yi kim attı?
Ben de olmaz ya.
Oo!
Ya gittim.
Oğuz abi sattı bu arada ya. Bende de bitti. Birbirimizi bakışarak öldürecek.
Ah.
Gözünü son kırpan kazanır.
Ulan Ömer'e bak. Ölmüyor lan. Ya sen niye M dört çekiyorsun ki?
Arkadaşlar bu video böyleydi. Bir şey denedik. Farklı planlarımız da var. Mesela şu şekilde önlerimize kendimize bir kale yapıp böyle savaşma videom var. Öyle bir içerik var aklımda. Onu yapacağım. Yakın zamanda inşallah. Öyle bir içeriğim de var. Yakın zamanda bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürük. Bu ne yapıyor? Deli mi ne? Gel lan.
Gel buraya.
Gel. Gel.
Gel lan gel.
Ananı.
Ne oldu lan Memo?